Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olduğumuzu söyler ama Ebu Cehil'le kol kola gezeriz. Bizim düşmanımız Firavundur, bizim hasmımız Nemrut'tur der, Nemrut'un eğitim sisteminde yolumuza devam ederiz. Biz dinimizi tırpanlayanlar, bu ülkede veya yaşadığımız çağda küfrün menbaı olan, küfür üreten küfür fabrikalarının ama fiilen ama fikren müesseselerin bizim ve dinimizin, inancımızın ve İslamiyet'in hasmı olduğunu söyler ama evlatlarımızı sırf dünyevi maksatlardan kendimizi kurtaramadığımız için çocuklarımızı kendi elimizle götürüp düşmanlarımıza teslim ederiz.